Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle 4 yıl önce yaşadığımız büyük yangının acısını en iyi biz Marmarisliler biliriz. Dün ormanlarımızı, canlılarımızı, gelecek nesile bırakacağımız mirasımızı korumak için mücadele eden ormancılarımızdan, gönüllerimizden 10 tane şehit verdik. Öncelikle onlara Allah rahmet eylesin. İlk 1992 yılında Mavi bayisi oldum. O zaman 45 metrekarelik bir mağazamız vardı. Yetiyordu 45 metrekare. Ama bu sektör öyle bir hale geldi ki artık bırakın 45 metrekareyi, 400-500 metrekareler yetmez oldu. 92 yılın Mayıs'ında ilk Mavi'yi açtığımda deri mağazamdan bir müdür göndermiştim Mavi'ye. Ertesi günü ciroya baktığımda oh, tamam dedim ya, biz köşeyi döndük. Satışlar mükemmel. Malın yarısını satmışız. Neyse, müdür gündüz öğlen yanıma geldi benim. Dedi ki ya Mustafa Bey dedi, biz dedi bir hata yapmışız dedi. Ne oldu dedim yurda. Abi dedi, biz dedi giriş fiyatlarını basmışız dedi. <laughs> Dedim ki kaybol, <laughs> kaybol. Yani bunu öncelikle söyleyeyim. Bugün öyle bir hata yapmadık. Öyle bir hata yapmadık. Satış fiyatları var ama indirimi çok koyduk. İndirimi çok koyduk. <clears throat> 85 yılında inşaat yapmaya başladım. Bugüne kadar çok inşaat yaptım. Ama bulunduğu yer itibariyle, inşaatın zorluğu itibariyle, gerek temel yapısı, gerekse çarşı içinde olmamız nedeniyle gerçekten de zor bir inşaat oldu. Marmaris'e yakışır, Mavi'ye yakışır, Tekin ailesine yakışır bir bina yapmak için elimizden gelen her çabayı gösterdik. Bu arada en çok bizim cefamızı da komşularımız çekti. Gürültümüz, tozumuz, çevreye verdiğimiz kirlilik en çok onları mağdur etti. Ben onlara, onların bize gösterdiği sabırdan dolayı onlara çok teşekkür ediyorum. Alkışlıyorlar karşılasınlar. Bu arada komşularımız rahatsızlık duyarken, sokaktan geçenlerimiz rahatsızlık duyarken, belediyemizin bize vermiş olduğu destek, anlayış bize çok yardımcı oldu. Onlara da ayrıca teşekkür etmek isterim. Sağ olsunlar. Var olsunlar.
Bu inşaatın öncesinde mimarımızın ve mühendis ekibimizin de çok büyük emekleri oldu. İnşaatı yapanların, burada katkı sağlayanların inşaat yapımı sırasında onlara da ayrıca teşekkür ederim. Ve mağazamızın yapımında olağanüstü çalışarak, gece gündüz çalışarak açılışa katkı sunan asıl kahramanlarımıza, çalışanlarımıza çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. 92 yılından beri üyesi olmaktan onur duyduğum Mavi aileme de ayrıca teşekkür ederim. Sevgili başkanım, en başından beri hep inşallah burayı birlikte açacağız demiştim. Bugün bizi şereflendirdiniz, onurlandırdınız. Size ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Değerli il başkanım, sevgili Zekican, doğum gününü tüm içtenlikle kutluyorum. Allah yenisine çıkarsın. Sevgili başkanım Aykut Bey, lütfen siz de gelirseniz. Başkanım, siz de bir şeyler söylemek isterseniz.
Evet, herkese iyi akşamlar. Mustafa abinin de dediği gibi tabii Mustafa abi çok titiz bir adam. Titiz olduğu kadar da işine sahip çıkan, işini takip eden, sürekli arkasını kovalayan, tabii o hatayı açılışta satın ne o, alış fiyatını nasıl bastı bilmiyorum ama bugün yani öyle olmadığı bellidir. Gerçekten çok titiz, yani her detaya hakim bir şekilde binanın bugüne gelmesine bütün tabii ekip arkadaşlarıyla birlikte, markayla birlikte ve Tekin ailesiyle birlikte Marmaris'imize çok güzel bir yatırımla beraber çok güzel bir markayı çok görünür bir yerde hizmete inşallah bugün açacağız. Ben tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir mağaza, güzel bir marka, memleketimizin bir markası, yerli bir markamız. İnşallah her marka sahipleri de, yatırımcılarımız da ticaret anlamında istediklerini, beklediklerini bulur. Ben katılan herkese yine teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı olsun. Bol kazançlar diliyorum.
Şimdi kurdele kesme töreni olacak. Ondan sonra ben sizi...
Ekmeğini indirsin.
Amin, amin.
Abi kesmiyor, bir kot alırım. Allah kesmiyor.
Arkadaşlar buyurun, çekinmeyin.